Merhabalar sevgili dostum. İnsan bazen karşısına çıkan problemler neticesinde ne yapacağını şaşırabiliyor. Keşke diyor daha iyi bilen, daha farklı bir bakış açısı olan, daha deneyimli, daha bilge birisinden öğütler, dersler alabilseydim diye. Belki o anda yanı başında kimse olmayabilir ama geçmişte yaşamış insanlardan bu konuda hayat dersleri konusunda ders alabiliriz. İşte bu videoda sana Mevlana'dan öğrenebileceğimiz, Mesnevisi'nden öğrenebileceğimiz bazı hayat derslerinden bahsetmek istiyorum. Bu hayat dersleri sıkıştığın anlarda yaşadığın şeye farklı bir bakış açısıyla bakmana yardımcı olacak. Mevlana Celaleddin Rumi aslında bilinenin aksine kendisi Anadolu'da doğmamıştır. Konya'da yaşamıştır. Daha öncesinde bugünkü Afganistan sınırları içerisinde yer alan Horasan bölgesinde doğmuştur. Babası o zamanların o bulunduğu yörenin bilinen alimlerinden, bilginlerinden birisi. Ancak yönetimle, siyasi yönetimle ciddi sorunlar yaşıyor ve sonrasında orayı terk edip Anadolu topraklarına göç ediyorlar beraber. Ve Selçuklu'nun hüküm sürdüğü Konya'ya geliyorlar. Orada hayatlarını devam ediyorlar. Mevlana orada yaptığı çalışmalarla, bir şekilde konuştuklarıyla, yazdıklarıyla oradan yola çıkarak bugün bütün dünyayı etkilemiştir. Sadece Türkiye'de değil, birçok ülkede, doğuda, batıda, hatta Amerika'da bile Mevlana bilinmekte. Sufi psikolojisi noktasında, bunun tanınmasında Mevlana çok ama çok önemli bir yere sahiptir. Bu videoda sana onun söylediklerinden, sözlerinden ve mesnevisinden bazı öneriler vereceğim. Mevlana'nın bir sözü var. Diyor ki dün zekiydim, dünyayı değiştirmek istiyorum. Bugün akıllıyım, kendimi değiştirmek istiyorum. Şimdi zeka ile aklın buradaki kullanımı şu şekilde diyebiliriz. Zeka bir şekilde e, hayattaki sorunları çözmemiz noktasında işe yarayan bir ham madde gibi. Ama akıl zekayı kullanabilme becerisi. Şimdi diyor ki zekiyken, yani daha hamken dünyayı değiştirmek istiyorum. Kendimden başka her şeyi kontrol edebileceğimi zannediyorum. Ama ne zaman ki aklımı, zekamı kullanmaya başladım, aklımı ortaya koydum. İşte o zaman anladım ki dışarıdaki hiçbir şeye gücüm yetmiyor. Gücümün yettiği tek şey kendim. Ve kendimi değiştirdikten sonra, hayata bakış açımı değiştirdikten sonra o zaman dünyam da değişmiş oluyor. Eğer ki sen de ham bir insansan, sadece zekaya sahipsen dünyayı değiştirmeye çalışırsın. Etrafındaki insanları değiştirmeye çalışırsın ve zannedersin ki neden gücüm yetmiyor. Halbuki biraz olaya farklı bir noktadan bakman lazım. Kendini değiştirirsen o zaman etrafındaki insanlar da, etrafındaki ilişkiler de ve onlarla kurduğun ilişki yapıları da ve dünya, gördüğün şeyler hepsi değişecektir. Zekası değil, aklı olan kazanır bu dünyada. Mevlana'ya bir gün soruyorlar, diyorlar ki bu dünyada bir insanın değeri nasıl anlaşılır, bir insanın değeri nedir diye. O da çok kısa bir cevap veriyor. Diyor ki bir insanın değeri aradığı şeydir. Şimdi burada belki ilk başta anlamayacaksın ama düşünmeni istiyorum biraz senden. Sen bu dünyada neyin peşindesin? Belki bana diyeceksin ki Beyhan Hocam ben bir şeyi aramıyorum, bir şeyin peşinde değilim. Halbuki neyi arzuluyorsun, neyin peşinde koşuyorsun, neyin hayalini kuruyorsun?
Belki sadece param olsun, zengin olayım istiyorsun. Belki maddi şeylerin peşinde koşuyorsun. Belki de bambaşka hayallerin var. Eğer ki aradığın şey, peşinde olduğun şey ne kadar değerliyse, ne kadar ulviyse ve hem kendini hem diğer insanlara fayda sağlayacak bir şeyse aslında senin değerin o kadar yüksektir. Ama sadece maddi şeylerin peşinde koşan insanlar biraz hayatı yaşama noktasında, dünyayı algılama noktasında yüzeysel kalmaktadır. Mevlana der ki insanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesindir ama aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Eğer ki insanlara kendini anlatmaya çalışıyorsun, onlara iyilik yapmaya çalışıyorsun ama özellikle bazı insanlar bile isteye her seferinde seni yanlış anlayabilirler. Eğer ki sen bu gerçekliğin farkında değilsen bir süre sonra kendini suçlamaya başlarsın. Dersin ki bende mi bir hata var, ben mi yanlış yapıyorum? Elbette ki kendi hatanın da farkına varacaksın ama özellikle sabit bazı insanlar seni bile isteye yanlış anlıyorsa, söylediğin her şeye karşı olumsuz tepkilerle yaklaşıyorsa mevzu seninle alakalı olmayabilir. Özellikle sana hakaretle, yıkıcı eleştirilerle ve aşırı suçlayıcı yaklaşıyorsa bil ki mevzu seninle alakalı değildir. Karşıdaki insan kendisiyle savaşan, kendisiyle barışık olmayan bir insandır. Onun söylediği şeyler kendi içindeki olumsuz düşüncelerin sana yansımasıdır. Mevlana'nın en sevdiğim sözlerinden bir tanesidir. Der ki hem umudun hem de korkun varsa iki kanatlı sayılırsın. Yani tek kanatlı uçamazsın. Burada kastettiği şey çok derin bir bilgelik içeriyor. Çoğu insan hayata dair sadece olumlu şeyler hissettiği zaman devam edebileceğini düşünür. Ya da bir girişimde bulunacağı zaman, bir hayali için bir adım atacağı zaman, yola çıkacağı zaman sadece olumlular olacak zanneder. Zannediyor musun hayatta başarıları, ciddi başarıları olan insanlar sadece ciddi motivasyon hissederek bu yola çıktılar? Ben kendimden de biliyorum, kesinlikle öyle değil. Her zaman korkuyorsun. Bak bugüne kadar ben binlerce danışan aldım, binlerce seans yaptım. Ve her yeni insanla hala mesleğimin neredeyse yirminci yılına yaklaşırken her yeni insanın karşısına çıkarken hala korkuyorum. Acaba ona yardımcı olabilecek miyim? Acaba ona faydam olabilecek mi? Yeterli olabilecek miyim diye. Düşünsene, bu benim her gün yaptığım iş. Ve sen ciddi anlamda büyük adımlar atarken korku hissediyorsan kendini suçlama. Korku hissettiğin için yapamayacakmış gibi gelmesin. Hayatta ben şunu düşünüyorum. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetme yoluna çıktığı zaman onun korkmadığını mı zannediyorsun? Belki etrafındaki insanlara dik duruyordu, cesur duruyordu ama içinde ciddi bir korku olduğundan eminim. Ya da Atatürk Kurtuluş Savaşı süreci boyunca korkmadı mı zannediyorsun? Belki dışarı bunu yansıtmadı ama içinde eminim fırtınalar kopuyordu. Her büyük insan, her büyük yürek, her büyük zihin büyük işler başarırken aynı zamanda korkar, kaygı hisseder, çekinir, yetersiz olmaktan korkar. Sen de bu hissiyatı yaşıyorsan bu hissiyatı yanlış yorumlamaman lazım. Sen bunu büyürken bir şekilde gelişim sancısı olarak yorumlarsan Bu korkundan, kaygından arkana alırsın. Onu bir şekilde seni ilerletmesi için kullanabilirsin. Mevlana'nın en sık söylediği şeylerden birisi de şudur. Der ki aklın varsa başka akıllarla dost ol, işlerini o akıllara, o insanlara danışarak yap. Şimdi burada kastedilen şey şu: etrafındaki insanların ortalamasısın. Eğer ki etrafındaki insanlar düşük vizyona sahip, hayat görüşü olmayan ve et, senin kişisel gelişim, kendini geliştirme çalışmalarını, çabalarını küçümseyen insanlarsa bir süre sonra sen de vazgeçersin. Sen de o kalabalığa, gruba uyma eğiliminde olursun. O yüzden etrafındaki insanları iyi seçmen lazım. Entelektüel birikimi olan, kitap okuyan, kendini geliştiren, hayalleri olan insanlar olması lazım etrafında. Ama bazen çok uzaklarda, ıssızlarda ya da kafana göre birilerinin olmadığı yerdesindir. Peki öyle zamanlarda ne yapacaksın? İşte YouTube'da olabilir, internette olabilir, kitaplarla olabilir. Fikrine, bakış açısına güvendiğin insanların söylediklerini okuyacaksın, dinleyeceksin, izleyeceksin. O zaman yaptığın işlerde daha kararlı olursun, daha vizyoner olursun ve daha başarılı olursun. Ve Mevlana'nın bana en çok ilham veren sözlerinden birisi şudur. Sen yola çık, yol kendiliğinden görünür. Birçok insan yola çıkma konusunda ciddi sıkıntılar yaşar. Daha önce paylaştığım bir videoda da söylemiştim. İki tür durum ortaya çıkıyor burada. Birisi der ki korkar, ben yapamayacağım. Bir şekilde benim gücüm yetmeyecek, yetersizim. Bir de mükemmelliyetçi insanlar var. Onlar da der ki her zaman tamamlanması gereken bazı şeyler var. Bir onları halledeyim, öyle yola çıkacağım. Ama yol seni beklemez. Bir şekilde zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe bir bakmışsın ki o yola çıkma cesaretini kaybetmişsindir. İşte düşünme hiçbir şekilde ya tanıdığım yok, torpilim yok, ne yapacağım diye. Sen bir niyet et. Bir şekilde eldeki malzemelerle harekete geçmeye başla. O anda adım adım sen yürüdükçe yol senin önünde açılacak. Elinde sahip olduğun, iyi olduğunu düşündüğün bir şey bul ve onunla bir şeyler yapmaya başla. Bu benim için mesela kendi alanımda, mesleki anlamda minicik de olsa kendi ofisimi kurmaktı ya da dışarıda bir yerde danışan görmeye başlamaktı. Sonrasında zaten ne yapacağına karar veriyorsun. Hep dediğim gibi o videoda da kervan yolda düzülür. Sen yola çık, yol kendiliğinden sana görünecektir zaten. Dertli insan içi duman dolu bir odaya benzer. Onunla konuşmak o odaya bir pencere açmak gibidir. Dumanlar dışarı çıksın yeter. İnsan yaşadıkça, mücadele ettikçe aynen bu örnekte olduğu gibi içinde duman birikir. Yani hayatın o zorlukları içimizde bir sıkıntıya, bir ateşe, bir yangına sebep olur. İşte bu yangının ortaya çıkardığı dumanı eğer dışarı atamazsak içimizde böyle nefes almayı zorlaştıracak kadar yoğun bir duman tabakası oluşur. Ve sen şöyle düşünüyorsundur belki, anlatınca ne olacak, paylaşınca ne olacak, bütün dertlerini içinde yaşıyorsundur. Ama şöyle söyleyeyim sevgili dostum, belki anlatınca düzelmeyeceğini zannedersin ama sadece anlatmak bile rahatlatır. İnsanlar psikoloğa geldiği zaman sonuçta düşünsene ciddi anlamda hayat problemleriyle karşılaşıyor. Bize geldiği zaman ben onunla beraber dışarı çıkıp hayat problemlerini çözmüyorum. En temelde bir psikoterapinin işe yaramasının en temel şeyi nedir biliyor musun?
Anlatınca rahatlamasıdır kişinin. İşte sen de eğer ki şunu düşünüyorsan anlatınca bir işe yaramayacak, bunu es geç. Bunu bir unut, sonrasında şunu de. Bir güvendiğin bir insana içindeki derdi bir anlat ve ne kadar rahatladığına, o içindeki dumanın dışarı çıktığına şaşıracaksın. Elbette ki problemlerin çözülmeyecek belki ama şununla karşılaşacaksın. O problemlerle uğraşma gücünün tazelendiğini, gücünün yerine geldiğini hissedeceksin. Mevlana Mesnevi'de o zamanlar dünyada popüler olan, Çin'de, Uzak Doğu'da, Hindistan'da popüler olan hikayeleri de bir araya getirmiştir. İşte öyle bir hikayede bize şu filin hikayesini anlatır. Bir tane Hintli tüccar hiç fil görmemiş bir köye fil getiriyor ve sonrasında bunu kocaman bir filin sığabileceği kadar bir çadırın içine koyuyor. Ve sonrasında bu çadırın içinde hiçbir aydınlatma, hiçbir ışık yok, kapkaranlık. Sırayla beş altı tane köylüyü içeri alıyor ve köylüler, o beş altı kişi filin etrafına dolanıyor. Her biri filin bir tarafına dokunuyor. Birisi bacağına dokunuyor. Bu diyor ki kocaman bir ağacın gövdesi. Birisi gövdesine dokunuyor. O da diyor ki bu kocaman taşlarla yapılmış bir duvar. Birisi onun hortumuna dokunuyor. Bu diyor ki bambudan yapılmış bir oluktur. Yani şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Kimse filin bütününü görmediği için herkes dokunduğu şeyin dokunduğu şeyin tamamı olduğu zannediyor. Peki bunu gerçek hayata nasıl uyarlayabiliriz? Şöyle düşün. İnsanlarla tanışıyorsun. Hayatına birileri geliyor. Ve onu o an gördüğün haliyle zannetme ki resmin tamamı o. O kişinin sana anlattığı haliyle e, o kişi tamamen ondan ibaret. Öyle değil. Her zaman görmediğimiz büyük bir resim olduğunu, o kişinin çok daha farklı yönleri olabileceğini aklımıza getirmemiz lazım. Bu iş hayatında da, dünyayı yorumlarken de, siyasi görüşleri, dini bakış açılarını yorumlarken bile böyledir. Her iyinin içinde kötü, her kötünün içinde iyi vardır. Bunu asla unutmamamız, gerçek hayatta daha realist olmamızı, hayata daha büyük resmi görerek bakmamızı sağlar. Böyle olunca günlük siyasetle bile uğraşmazsınız. Bilirsin ki günlük siyaset sadece filin bir tırnağıdır. Onu görerek, ona dokunarak resmin bütününü anlamak çok da mümkün değildir. Mesnevi'den çıkacak o kadar çok hayat dersi vardır ki eğer bu videoda devam ediyor olsaydık belki günlerce sürerdi bu anlatım. O yüzden şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer ki okumadıysan Mevlana'nın Mesnevisini okumanı öneririm. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.